Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel ve yakın dostu olan Burcu Özberk'ten muhteşem düğün görüntüleri gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, düğünde bir oturdular ve birlikte muhteşem görüntülerle ekranlara gelmiş oldular. Mükemmel oyuncumuz Hande Erçel ve ondan hiç de geri kalmayan Burcu Özberk. Mükemmel arkadaşlar ve çok güzel bir geçmişleri olan ve her zamanki gibi dost, yakın sırdaş olan iki oyuncumuzun birliktelik görüntülerini sizler için paylaşmış olduk. Hanker çiftinden her gün biliyorsunuz çok hoş görüntüler geliyor. Şimdi ise Hande Erçel'in yakın arkadaşıyla beraber bir düğünden görüntülerini sizlerin huzurunuzda paylaşmış oldum. Hoşça kalın.